Alya merhaba. Ne yapıyorsun sen? Kar mı oynuyorsun? Çok soğuk mu hava? Bakalım. Üşümüşsün. Üşümedin mi? Hadi ayaklarını yerlere vur biraz. Huu.
Hadi bana kar topu at bakayım.
Hadi dedeye kar topu at bakalım.
Kar topu yap at bana bak.
İki elinle alacaksın. Hadi. <laughs>
At bakayım bana. <laughs>
Aferin sana. Bana atma. Ben korkuyorum senden. Alya kar güzel mi? Beğendin mi sen? Hadi gel bakalım. Oley. Koş biraz hadi. <laughs> Vıcı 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 vıcı. Soğuk Alya soğuk. Ne yapıyorsun Alya?
Karla oynuyorum.